Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. Ripple davası ile ilgili bazı önemli detaylar ortaya çıktı. Avukat değişti. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Bunlar nasıl etki eder, davanın yönü ne yönde olacak? Bunlarla ilgili kendi fikirlerimi paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak son yirmi dört saatteki değişikliğe bakacak olursak fiyatta yüzde sıfır nokta kırk üçlük düşüş görüyoruz. Bunun yanı sıra hacimde de yüzde üç nokta altmış yedilik bir düşüş söz konusu. Baktığımızda, e, kriptoda şu anda hacim biraz daha yüksekken X R P'de, e, bu hacim biraz daha gerilemiş durumda. Bu açıdan, e, negatif olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda son yirmi dört saatte kriptoda yüzde otuz yedi yüzde otuz sekiz seviyelerinde bir hacim artışı söz konusuyken, e, X R P'de bunu göremedik ama yine de fena olmayan seviyelerde olduğunu söyleyelim. E, bir milyarın üzerinde hacim X R P için şu anda, e, kısa vade için fena olmayan hacim seviyeleri ki bir milyar yüz elli altı milyon dolarlık bir hacmi var şu anda. E, fiyatta yüzde sıfır nokta kırklık düşüş var. Dün Bitcoin'deki düşüş sebebiyle ufak çaplı yine X R P'de de düşüş gördük fakat sonrasında yine toparladı ve stabil ilerleyişine devam etti. Şu anda X R P'de biraz daha hacmin az olmasının sebebi açıkçası belirsizlik, davanın ne yönde ilerleyeceği hakkında, e, belirsizlikler. Şimdi bu dava ile ilgili zaten iki tane haberimiz var fakat ben de yine fikirlerimi söyleyeyim. Bu dava, e, yaklaşık iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş başına kadar sürebileceği söyleniyor. Yani böyle bir durumda belirsizlik sonsuza kadar devam etmeyecektir. İlla ki, e, işte S E C zaten, e, itirazını belirtti. Buna karşın işte X R P'de avukatını değiştirdi. Avukatla ilgili de yine konuşacağız ama, e, yine karşı bir, e, tepki bekleniyor X R P tarafında da, Ripple tarafında da. Bu sebeple hani davanın evet tamamıyla sonucunun işte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi olması bekleniyor ama bu süreç içerisinde de sürekli olarak böyle karşılıklı savaşlar göreceğiz. Bu da ne yazık ki, e, yine hem X R P'ye hem de S E C'e finansman olarak, e, zararlar verebilir. Şimdi haberlerimize geçecek olursak ilk olarak Coin Finance'ın haberini inceliyoruz. X R P avukatından şok sözler, S E C davası işleri engelledi demiş. Son günlerde X R P ve S E C davasındaki tüm yasal gelişmeler çok daha fazla tartışılmaya başlandı. X R P fiyatı yargıç Analisa Torres'in Temmuz iki bin yirmi üçte verdiği tarihi özet karar öncesindeki seviyelerine geriledi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C, karşı Ripple davasında binlerce X R P token sahibini savunan avukat John Deaton, iki bin yirmide açılan dava olmasaydı şirketin çok daha iyi bir konumda olup olmayacağını merak etti. Davanın token ve ledger ile ilgili gelişmeler üzerinde kesinlikle olumsuz bir etkisi olduğunu açıkladı. John Deaton, Ripple projelerinin ilerlemesindeki yavaşlama için S E C'in açtığı davayı suçladı. Dava olmasaydı şirketin stabil coin U S D C'nin arkasındaki şirket olan Circle'la hisse edinmesi bağlamında kripto borsası Coinbase tarafından alınacak bir konumda oldu, e, olacağını iddia etti. X R P fiyatı üzerindeki etkisi diye son bir başlık görüyoruz. Davanın getirdiği zorluklara rağmen topluluktan gelen destek sayesinde X R P fiyatı güçlü kalmayı başarmıştı. Avukat ayrıca S E C'in Aralık iki bin yirmide dava açmasından önce Coinbase'in token'ı yoğun bir şekilde tanıttığını ve bunun ardından diğer birçok, e, kripto borsasının delist ettiğini dikkat çekti. Yani burada aslında yavaş yavaş Coinbase tarafına da yaklaşacaktı, e, Ripple ve çok daha güçlü bir duruş sergileyecekti ama bu, e, dava sebebiyle biliyorsunuz Coinbase'de delist etmişti X R P'yi. Geçtiğimiz, e, yükselişle birlikte yeniden, e, listelendi fakat bu süreç içerisinde topluluğunda tabii ki çok fazla dikkatini çekmişti ve, e, bunu da belirtmiş olalım. Şimdi geldiğimizde evet, dava kesinlikle zaten zarar verdi X R P'ye, bu kaçınılmaz bir gerçek. Fakat yavaş yavaş bunun sonuna geliyoruz ve geçtiğimiz ay, e, verilen karar, e, en azından verilmesi, e, gösterilen karar, verildiği gösterilen karar, e, belli konularda menkul kıymet olduğu, belli konularda menkul kıymet olmadığı yönündeydi. En son çıkacak karar da yine buna benzer bir karar olacaktır. Belli başlı konularda ayrışmalar olabilir. Ama, e, ilerleyen süreçte bu, e, yatırımcıların yavaş yavaş ben zararını da çıkartabileceğine inanıyorum davanın sonucuyla birlikte. Evet, X R P çok daha güçlü ilerleyebilirdi. Çok daha sağlam adımlar atıp çok daha sağlam yerde durabilirdi. Şu anki geldiğimiz noktada S E C yüzünden tabii ki kripto da bu halde. X R P'de ayrıyeten yine bu durumda. Ee, S E C'in amacı ne? Tam olarak kestirebilmiş değil mi? Evet, senin, e, zaten görevin yatırımcıları korumak ama geldiğimiz noktada sen yatırımcılara zarar veriyorsun. Ripple hakkında işte sürekli olarak, e, davalarla ilgili konuşmak, işte itirazlar vesaire. Aynı şekilde Binance borsasına açılan davalar, C Z'ye açılan davalar. Bunların hepsini bir araya topladığımızda yatırım dostu değil de tam tersine yatırım düşmanı bir şekilde, e, tavır görüyorum ben açıkçası. Bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz? Şimdi bir diğer haberimize geçecek olursak, X R P davasındaki Ripple yeni bir hamle yaptı. Bu da kripto coin nokta com'un haberi. Bunu da yine belirtelim. Kripto para dünyası piyasanın tamamını etkileme potansiyeline sahip Ripple davasını yakından takip ediyor. Bu nedenle davadaki herhangi bir değişiklik veya hamle önem arz ediyor. Bahse konu dava A B D New York Güney Bölgesi Bölge Mahkemesi'nde görülmeye devam ediyor. Son gelişmede kripto konusunda deneyimli yeni bir avukat Ripple C E O'su adına davaya dahil oldu. Avukat Selip Robertson X R P davasına dahil oldu. Ripple davasında bir başka gelişme, Ripple C E O'su Brad Garlinghouse adına New York Güney Bölgesi A B D Bölge Mahkemesi'nde yeni bir avukat geldi. Bu gelişme muhtemelen yeni bir bölümün başlangıcı anlamına geliyor. Hatırlayacağınız üzere A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu devam ed-, devam eden davada geçici bir temyiz başvurusunda bulunmak için izin talep etti. Ripple'ın bu hamlesi bu gelişmenin hemen ardından geldi. Ee, Cleary, Gottlieb, Steen ve Hamilton L L P'den avukat Selip, e, Robertson yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üç tarihli bir dosyada A B D S K'ye karşı açılan davada Ripple C E O'su adına yer aldı. Dosyada avukat mahkemeden davadaki tüm belgeleri ve iletişimleri sağlamasını talep etti. Avukat Robertson'ın yanı sıra bir başka avukat Michael Schulman da S E C davasında Garlinghouse adına Pro Hac Vice olarak, e, yer almak için başvuru yaptı. Yeni avukat kripto alanında deneyime sahip. Yani bu açıdan bizler için pozitif bir şey olduğunu da söyleyelim. Avukat Robertson, Ripple davasının yanı sıra birden fazla hükümet soruşturmasıyla bağlantılı olarak bir kripto para birimi platformu için uygulama alanında çalışma deneyimine sahip. Ayrıca finansal kurumları, menkul kıymet alım satım firmalarını, yatırım yöneticilerini ve halka açık şirketleri düzenleyici konularda temsil ediyor. Ripple C E O'sunun X R P davasındaki rolü diye son olarak da bir parça görüyoruz. CryptoCoin nokta com'dan takip ettiğiniz üzere A B D S E C iki bin yirmi iki Aralık, e, yirmi iki Aralık iki bin yirmide Ripple aleyhine dava açtı. S E C yaptığı şikayette Garlinghouse ile birlikte şirketin kurucu ortağı Christian Larsen'i de hedef aldı. Onları X R P'nin kayıtsız menkul kıymetler şeklinde satış yoluyla sermaye toplamakta suçladı. Şikayette Ripple'ın iki bin on üç yılından başlayarak X R P olarak bilinen dijital varlıkların Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ve dünya çapındaki yatırımcılara kayıtsız bir menkul kıymet satılması yoluyla fon topladığını iddia etti. Ancak kısa bir süre önce hakim Analisa Torres'in verdiği tarihi özet kararda bu iddiayı reddetti. Bu bağlamda yargıç token'ın bireysel alıcılara programlı satışının menkul kıymet satışı teşkil etmediğine hükmetti. Bu karar muhtemelen diğer kripto davalarında emsal teşkil edecek. Bu yüzden uzmanlar kripto piyasası kaz-, katılımcıları için büyük bir kazanç olarak değerlendiriyor. Ne yazık ki şunu söyleyemiyoruz. Yani emsal teşkil edeceğini söyleyemiyoruz. Çünkü halihazırda Terraform Labs biliyorsunuz, e, kendi davasında bu, e, X R P kararını emsal olarak gösterdi ve ret yemişti. Bu sebeple emsal olarak gösterilmeyecek bir karar olduğunu söyleyelim. Evet, belki belli başlı davalarda gösterilebilir ama geldiğimiz noktada, e, hepsi için aynı kararı verebileceğini söyleyemeyiz. X R P için durumlar böyle arkadaşlar. Yeni avukat atanmış durumda ve kriptoyla da çok yakından ilgilenen bir, e, kişi avukat olarak geldi. Bu açıdan bizler için önemli. E, bunun yanı sıra E, bir diğer haberde de e, yine farklı bir avukatın, John Deaton'ın e, Ripple davası ile ilgili farklı bir açıklaması var. X R P eğer bu davalarla uğraşmasaydı çok daha üst seviyelerde olabilirdi. Belki işte Circle'da hisse edinmesi ve Coinbase tarafından satın alınabilecek bir konumda olması sebebiyle e, sonrasında da dava açılan davalarla bunların hepsinden geri kaldığını ve Coinbase'de delist bile olmasından e, S E C yüzünden olduğunu yine burada belirtmiş. E, dediğim gibi şu an için X R P du-, X R P'de durumlar böyle arkadaşlar. Şu anda dava sebebiyle, davadaki belirsizlik sebebiyle yatırımcılar biraz daha X R P'den, e, bir adım geride duruyor. Ama ilerleyen süreçte yine ben, e, dava ile ilgili yeni kararların çıkmasıyla birlikte fiyatta tabii ki değişimler bekliyorum. Özellikle, e, S E C'in itirazına karşılık X R P ne yapacak, Ripple tarafı ne yapacak? Bu da bizler için bir diğer önem teşkil eden şey. E, şu an için söyleyebileceklerimiz Ripple için bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu Ripple olsun, Bitcoin, Ethereum, herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.